我。Oh. الحمد لله الحمد لله الذي الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا إن هدانا الله، وما واعتصامي واعتصامي إلا بالله، الذي الذي قال <سؤال> في كتابه وما تشاءون إلا <سؤال> وما يشاء الله نشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له شهادة منجية من عذاب الله ونشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله راعينا الى الله وصلى الله تعالى عليه وعلى اله وابلاله واجماعه وعلى خلفائه الراشدين المنشدين المهديين من بعده بمجرايه الكاملين في عهده خصوصا منهم على الأئمة بالحق أمراء المؤمنين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله واطيعوا إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى صدق الله العظيم وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم سيكون في آخر الزمان قوم يكون حديثهم في مساجدهم ليس لله فيهم حاجة صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم cemaat-i müslimin değil. Okunan ayet-i Mevlamızın Celle Celaluhu, Musa Aleyhisselam'a Sina Dağı'nda olan hitabından. Yani Musa Aleyhisselam Sina Dağı'nda, Turi Sina'da Mevla ile mükalimede bulundu. Allah'ımız Musa Aleyhisselam'da konuştu. Ve kellemallahu Musa teklima. Allah Celle Celaluhu Musa Aleyhisselam ile konuştu. Bir ağaçtan nida etti. Bir ağaç yarıya kadar böyle yeşil ağaç, Yüzdan sonrası böyle alev alev bir şey. Oradan Allah'ımız Celle Celaluhu Musa Aleyhisselam'a etti seslendi. Mevla Musa Aleyhisselam Mevlamız'ın Celle Celaluhu kelamını işitti. Buradan ayet-i kerimelerde Mevlamız Celle Celaluhu işte oradan beyan ediyor. Oradan iki, iki ayet-i kerim okuduk. Mesela. Mevlamız Celle Celaluhu Musa Aleyhisselam'a buyurdu ki İnneni enallahu inneni muhakkak ben Ene ben Allahu Allahum. Ben Allahum. vardı arkadaşlar bir parantez açalım burada. Cümle itirazı iyi olsun. Arifleyi alalım. Bakın dikkat edin. Bu ben Allah'ım sözü ağaçtan geldi Musa Aleyhisselam'a. Burada mesela çok büyük bir ibret vardır. Burada düşünülmesi gereken, burada alınması gereken çok büyük bir mana vardır. Bir ağaçtan Musa Aleyhisselam'a nida geldi. En Allahu ben Allah'ım, Halbuki ağaç Allah değildir. Ama Allah Celle Celaluhu acet tecelli etti. Allah ağaçtan Musa Aleyhisselam'a nida etti. Ağaç Allah değildir ağaç. Ama Allah ağaçtan nida etti. Allah ağaçtan nida etti. Demek ki Allah bir şeylerden nida edebiliyormuş. Bak olabiliyormuş allah Teala Celle Celaluhu. Araya ağacı koyup, ağacı koyup ağaçtan Allah peygamberine seslenebiliyormuş. Ki burada direkt Mevlamız da mukalemede bu bulundu. Hani melek vasıtası falan filan öyle bir şey değil yani. İşte sadık rüyaya sadık falan öyle bir şey değil. Direkt Mevlamız Musa Aleyhisselam'ın mükâlemi olurdu. Ki yani başka yerde açıktan müneş şecerati diye geçiyor. Ağaçtan olduğunda da Mevlamız kendisi Kur'an ı uçlandı. Sarahaten açıktan böyle hiç böyle hani tevhile mahal götürmeyecek şekilde Mevlamız beyan ediyor. Burada çok büyük bir iş var mesela. Geçtik. Mevlamız Celle Celaluhu Musa Aleyhisselam'a nida buyurdu. İnneni muhakkak ben en Allah'u ben Allah'ım La ilahe hiç ilah yok illa ene sadece ben var. Arkadaşlar ilah Türkçedeki tanrı lafzının karşılığıdır. İlah Türkçedeki tanrı lafzının karşılığıdır. Yani insanların mabud edindikleri şeylerin hepsi ilahtır. İnsanların mabud edindikleri şeylerin hepsi ilahtır. Hani bu Yunanların Zeus'ları var, akolyoları var mesela, bu Arapların vardı, Latları, Uzzaları vardı değil mi? Bunların hepsi ilahtır. Ancak şu var ki bunlar hak değildir. Hak ilah değildir. Hak ilah La ilahe, hiç ilah yok. Yani hak ilah yok. Halbuki bir sürü ilah var ortada. Putane gibi ortalık. Oo, mesela Mekke-i Mükerreme'de değil mi? Yüzlerce put vardı Kabe-i Muazzama'nın içerisinde. Put var, put var. ilah var da hak ilah yok. İlla sadece Allah. İnneni muhakkak ben en Allahu ben Allah'ım. La ilahe, hiç ilah yok. İlla ene, sadece ben varım. Benden başka onlar ilah değil. Sizin o ilah diye tutturduklarınız, ilah diye tutunduklarınız ilah değil. Arkadaşlar yani aslında hepsinde konuşulması lazım, düşünülmesi lazım. Her kelimede böyle konuşulması lazım, düşünülmesi lazım, muhakeme edilmesi lazım, tefekkür edilmesi lazım. İlah deyince, insanların ilah edindikleri şey deyince illa karşısına ağaçtan taştan bir put yaptı, bir totem yaptı düşünmeyin. Onlar da ilahtır tamam. Onlar da ilahtır. İnsanların tapındıkları o şeyler de ilahtır. Ama sadece onlar ilah değildir. Mesela, mesela Efe raeyte men ittehade ilahuhu hevahu Bak, efe gördün mü? Men o kimseki, o kimseyi ki ittehade edindi, ilahuhu, ilahını hevahu, hevası edindi. Yani hevasını, heva nefsinin isteğini, canının isteğini, kendi keyfini ilahı yapanı gördün mü? Yani kendi keyfine, kendi isteğine tapanı gördün mü? Belki ortada böyle ağaçtan, taştan, mermerden putlarımız yok ama bak böyle putlarımız var. Gerçi öyle putlarımız da var memlekette dolu. Da böyle putlarımız var. İşine tapıyorsun, eşine tapıyorsun, çocuğuna çocuğuna tapıyorsun, parana puluna tapıyorsun, zevkine sefana keyfine tapıyorsun. Allah bir şey emrettiği zaman sen zevki sefanın peşinden gidiyorsan işte sana daha daha var bunlar ne olacak yani? Daha ne olacak yani? Allah sana misal olarak söyleyelim, misal olarak söyleyelim. Bugün, bugün Mesela şimdi biz İzmir'de yaşıyoruz. İzmir öğlen ezanı vakit 13.01. Bitti bu kadar. 13.01. Aklı yerinde olan, deli olmayan, deli olmayan, her Müslüman erkeğin buluğa ermiş, deli olmayan, sağlığı kalkıp camiye gelebilecek kapasitede olan, böyle çok böyle ahım şahım bir şey olması gerekmez. Kötürüm değil, felçli değil, komada değil, deli değil. Müslüman her erkeğin bir mescitte olması icap eder bu saatte hayati bir görevi vazifesi yoksa adam operatör doktordur o sırada ameliyat yapıyor. Tamam o. O ayrı mevzu şimdi ya. Kalkıp da çok ince müstesnaları konuşmanın, konuşmanın, dillendirmenin bir manası yok. Herkesin, her Müslümanın 13.01 İzmir e itibariyle konuşuyorum. 13.01 mescitte, camide olması icap eder cuma namazı. Allah Celle Celaluhu yasak diyor. Sokakta gezmek yasak, alışveriş yapmak yasak. Eee sen dükkanda çalışıyorsun. 3, 3 lira, 5 lira kazanmaya çalışıyorsun daha başka ilah edin daha ne istiyorsun ki ilah edinmek için ya? Yani. O kazanacağın 5 lirayı, yapacağın 100 lirayı, 300 lira, 500 lira, 1000 lira ciroyu değil mi? Allah'ın emrinin o yok. Allah'ın emri dursun şimdi. Hiç aklın ucundan bile geçmiyor. İş hoca, çalışmak önemli. E daha işte çalışmaysan ilah edinin işte. Bak, eferayete men ittekade ilahuhu hevahu. Eferayete gördün mü? Ben o kimseyi ki ittekade edindi ilahuhu ilahını neyi edindi? heva hevası edindi. hevasını ilah yapanı gördün mü? bak insanın hevası nasıl ilah olur? İşte bak düşüneceksiniz. Şimdi artık kelime de açıktan böyle bir şey geçmiyor ki. Maddelendirmiyor ki bize. Heva insanın hevası, isteği. Nefsinin hevası, nefsinin isteği. Tamam mı? O isteğini ilahi edineni gördün mü? Artık istekler değişir adamına göre, değişir. Biri tatlı sever, biri tuzlu sever. Tatlı seviyorsan ve o tatlıdan sebep Allah'ın emrini bırakıyorsan e tatlıyı ilah edindin. Tuzlu seviyorsan, tuzludan sebep Allah'ın emrini bıraktıysan ve tuzlu ilah dinlemektir. Anladınız arkadaşlar? Bakın şimdi, insanlarda böyle kuru laflar var, böyle cafcaflı laflar var. Cafcaflı böyle, baktığınız zaman hoca çalışmak önemli. de kul hakkı var zaten. Yani o kadar böyle toplumda bozulmuş, çirkin, çirkinleşmiş, güzel sözle çirkinleşmiş, gay gayri meşhur şekilde kullanılan, hakkının olmadığı yerde, yerinin olmadığı yerde kullanılan sözler var ki kul hakkı. Direkt haksızlık Kulak dedi. Hoca kulak. Hoca çalışmak da ibadettir. Abicim Müslüman adamın, dindar adamın çalışması ibadettir. Namaz kılmayan adamın, oruç tutmayan adamın, Allah'ın emrin yasağını gözetmeyen adamın çalışması ibadet falan değildir. Kandırma kendini. Kandırma kendini. Bırak kendini kandırmaya, kendini kandırıyor, millet de kandırmaya çalışıyor. Çalışman nerede ibadet senin? Neresi ibadet senin? Senin ibadetle bir alakan var mı ki çalışman senin ibadet olsun? Senin ibadetle bir alakan var mı ki çalışman senin ibadet olsun? Senin çalışmaktan kastın nefsinin hevası. Sen nefsinin hevasını ilah edinmişsin, e ona ibadet ediyorsun sen. Senin çalışman ibadet olabilir, Allah'a değil, nefsinin hevasına. Nefsine ibadet ol. Doğru, çalışman ibadet olabilir, o manada doğru. Çalışman ibadet olabilir ama Allah'a ibadet değil. Nefsine ibadet ol. Nefsin için çalışıyorsun, hevan için çalışıyorsun, keyfin, zevkin, sefan, maddi, rafahan için çalışıyorsun. Ağlık yapmak için çalışıyorsun sen, senin derdin. Tam maksadım bu. Senin derdin çalışırken Allah değil ki. Senin derdin çalışırken Allah olsa Allah'ın bil fiil açıktan emri olduğu yerde sen 3 lira 5 lira için çalışmayı ter emri terk etmezsin. İnsan nefsini de ilah edinirmiş. Bak Mevla, Mevla Musa Aleyhisselam buyuruyor. Allahu ben Allah'ım la ilahe illa ene. Benden başka ilah yok. Ne gelirse aklına. Yani ne demek? Benim sözümü dinleyeceksin. Fa'budini bana ibadet et. Yani ne demek? İbadet hizmet etmek demektir. İbadet demek, hizmet etmek demektir. Bana hizmet et, bana ibadet et, benim sözümü dinle. İbadet etmek ne demek? Gel burada, ondan sonra beş vakit namaz, namaz vakti işte yat kalk aşağıya böyle, ondan sonra çık git kafana göre tık al. İbadet etmek yani belirli saatlerde belirli ritüelleri yapmak demek değil ki sadece. O işin bir parçası, bir cüzü sadece. İbadet etmek ne demek? Allah'ın emri olduğu yerde bütün dünyaya duruyorsun. Dur. Dur. Allah'ın emri olduğu yerde bütün dünyaya dur diyorsun. Bu ibadet etmek demek. Allah'ın emri olmadığı yerde, seni serbest bıraktığı yerde uygun şekilde hareket et. Ama Allah'ın emrinin yasağının olduğu yerde tüm dünyaya dur diyorsun. İşte kimin için bir şeylere dur diyorsan, bak çok, bak, bak. Kimin için bir şeylere dur diyorsan ona ibadet ediyorsun. Kimin için bir şeylere dur diyorsan, ne için bir şeylere dur diyorsan ona ibadet et eğer Allah'ın emrine muhalifse. İnneni muhakkak ben, en Allahu ben Allah'ım, la ilahe hiç ilah yok, illa ene sadece ben varım. Ekimiz fa'buduni, bana ibadet <setups> et. Şimdi arkadaşlar asıl hani bu ayet kelimeler okunurken böyle aklımda olan mana şimdi gelecek yer hakkında konuşacağım ama buralarda okumuşken birkaç bir şey söylemek istedim. İnneni ana Allahu muhakkaten Allah'ım. La ilahe illa ene. Benden başka ilah yok. O zaman fa'budni. Bana ibadet et. Tamam. Eqim salate ve zikri. ikamet. Kıl As salate namazı. Ve Namazı beni hatırlamak için kıl. Asıl işimiz burası arkadaşlar. Bitireyim ayet kelimeleri. Buraya döneyim. Oradan konuşalım inşallah. İnne atiyetun. Muhakkak saat yani kıyamet saati atiyetun geleceğidir. Ekadi az kaldı gizleyecektim onu. Az kaldı söylemeyecektim size kıyamet gelecek, kıyamet kopacak diye. Ama kıyamet gelecektir diye ve tüzza kullu nefsin bi A, her nefis koşmuş olduğu, yapmış olduğu, çalışıp kazanmış olduğu şeylerden dolayı hesaba çekilsin diye, karşılık görsün diye kıyamet gelecek. Şimdi Mevlamız Celle Celaluhu Musa Aleyhisselam'a buyurdu ki: "Akimis salate ve zikri. Akim kıl Neyi? as namazı. Ne için? Ne zikri. Benim zikrim için. Zikir yani hatırlamak için. Beni hatırlamak için, beni anmak için namaz kıl. Namazı beni anmak için. Arkadaşlar toplumda zaten namaz hani böyle kalmadı biliyorsunuz. Namaz kalmadı biliyorsunuz. Ama namaz olanlarda da namaz kalmadı. Namaz, o hani toplumda namaz kalmadı. Onun gene öyle böyle farkındayız. Onun öyle böyle farkındayız. Ama şu var ki namaz olanlarda da bizde de namaz kalmadı aqim salate, namaz, ikamet, namazı kıl. Niye kılıyorsun namazı? Zikriyi beni hatırlamak için namaz kılıyorsun. Arkadaşlar, namaz kıldığımız zaman namaz kılalım. Namaz vakti, namaz kılalım. Mesela başka ayet-i kerimede, khoaján, Ve tebettel ileyhi tebetila, ve tebettel yönel, kime ileyhi Allah'a tebetila. Her şeyden kesilmekle Allah'a yönel. Yani namaz kılacağımız zaman her şeyi dışarıda bırak yani dua edeceğim içinizden, kalbinizden, gönlünüzden amin Dilinizle amin Allah bunu bana da size de cümlemize nasip etsin arkadaşlar. Namaz kılacağımız zaman her şeyi dışarıda bırakalım. Yani camiye mi gidiyorsun veya evinde mi kalacaksın? Camiden bahsedelim. Cami kapıda bitti, dünya dışarıda. İş, güç, ev, bar, çocuk, çocuk, şu, bu hepsi dışarıda kalsın. Kapıdan içeri girdin, bitti. Burası artık, burası Allah'ı hatırlama yeri. Biz buraya dünyayı bırakıp, dünyayı arkamıza bırakıp Allah ile beraber olmaya geldik biz buraya. Namazı Allah'ı hatırlamak için kılacağız. Ve tebettel ileyhi tebitiyle her <laughs> şeyden kesilmekle Allah'a yönel. Mescide mi geldin? Abicim en ön safa geç otur. Arkaya geçip oturma. Bir hastalığın yoktur, rahatsızlığın yoktur. Hani sıkıntın vardır, yaslanman gerekiyordur. Ön safta da yaslanacak yer yoktur. Diyecek bir şey yok sağlık mevzusu. Ama öbür türlü geç en ön safa otur en ön safta nerede boş yer varsa oraya otur. Ön ön safta olsun, sonra ikinci saf, orası da olsun, sonra üçüncü saf. Oturdun mu? Ne yap? Namaz kıl. Ne yap? Kur'an-ı Kerim oku. Ne yap? Tesbih çek. Başka başka bir şey yok. Mesireye geldin. Ne yap? Namaz kıl. Kerahat vakti değiliz. Ne yap? Kur'an-ı Kerim oku. Ne yap? Namaz kıl. Ne yap? Kur'an-ı Kerim oku. Ne yap? Kapat gözlerini, tesbih çek. Kapat gözlerini. Eğer namaz kılmıyor isen, eğer Kur'an okumuyor kapat gözlerini. Dışarıda zaten gözlerin fıldır fıldır geziyorsun. Burada gözlerini kapat. Burada içine dön. Burada içine dön. akın salate ve zikri, namazı beni hatırlamak için kıl. Burada içine dön, dışarıyı bırak. Burası dışarının bırakılma yeri. Ve biz dışarıyı da buraya getiriyoruz. Yani ritüelde baktığın zaman yatıyor, saatlerde, kuru secde falan var da ama dışarısı evden buranın bir farkı yok. O işte olmadı arkadaşlar. O yanlış işte. Eksiğimiz bizim o. Dışarıyı dışarıda bırak. Burası dışarının bırakılma yeri. Burası dünyayı ve tebettel ileyhi tebitiyle tam olarak Allah'a yönel. Her şeyden kesilmekle Allah'a yönel. Burası dünyayı arkada bırakıp Allah'a yönelmenin yeri. 20 dakika, yarım saat, bir saat neyse kılacağız, çıkacağız. Ondan sonra gene döneceksin içine. Ama burada kapat gözlerini. Burada bırak dünyayı. Burada bırak telefonunu. Burada bırak telefonunu. Hadis-i şerifte okudum. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam buyurlar. An ibn-i Mes'udin radıyallahu Abdullah bin Mes'ud'dan rivayet olundu. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, Seyekunu fi ahir zamani kavmun ahir zamanda bir topluluk olacak, insanlar olacak. Yakunu hadisuhum fi mesacidihim. Bunlar mescitte konuşacaklar, muhabbet edecekler bunlar mescitte. Aa arkadaşlar ya görüşemiyorsunuz zamandır zamanları ya. Sen biliyor musun ya altın kaç para oldu, dolar kaç para oldu? Bak şurada şöyle bir iş var onu yapsak mı? Ya geçen bir şey olmuştu bana bir 100 lira versene falan böyle. Ya şurada şu malzeme var para varsa gidelim beraber alırım. O bugün 10 lira alırız yarın 15 liraya satarız. E Leyse lillahi fihim hacetun. Allah'ın bu adamlara ihtiyacı yok. Buyurdu Peygamberimiz Aleyhisselam. Seyekunu fi ahir zaman kavm. Ahir zamanda bir kavim olacak. Yekunu hadisuhu fi mesajihim. Sözleri bunların konuşmaları mescitte, mescitte olacak. E Leyse lillahi fihim hacifun. Allah'ın bu adamlara ihtiyacı yok. Halidesizler. sizler. Burası pazar değil abicim. Burası çarşı değil. Kıraathane değil. Kafe değil. Mescit burası. Namaz. Namaz. Niçin namaz? Beni hatırlamak için namaz kıl. Şimdi ben geliyorum mesela Safa. Namaza geliyorum böyle. Arkadan bakayım insanlar. Telefon açmış. Abi Allah aşkına ya. Abi kapat telefon. Telefon yok. Cumhurbaşkanı değilsin. Genel kurmay başkanı değilsin. Operatör cerrah değilsin. Yani insanların hayatı sana bağlı değil. İnsanların hayatı sana bağlı değil. Kapat telefonunu falan ya. Kaydıracak. Ne ya? Ya bu zaten yani dışarıdaki hayatta da yakışmayan bir şey. Bizim zararımıza bir şey de. Abi mescitte, camide olmaz bunlar. Bitti ya. Ya ben insanlar anlatıyorlar. Abi hutbe sırasında anlatsınlar telefon. Ya hutbe sırasında, hutbe, hutbe okunurken telefona bakıyorlarmış insanlar. Leyse lillahi hacetin. Allah'ın böyle adamlara ihtiyacı yok Peygamberimiz aleyhisselatü vesselam. Yani düşünsenize biz o sınıfın içine girsek, o tehditin altına girsek, bu sözün içine girsek ne kadar kötü bir şey ya. Cami, mescit, namaz Allah'a dönmek için. Ne yapacaksın? Namaz kıl. Ne yapacaksın? oku. Ne yapacaksın? Gözlerini kapatacaksın kardeş. Gözlerini kapatacaksın kardeşim. İçine döneceksin. Kendine döneceksin. İşini gücünü bu dışarıda bırakacaksın. İşi çok hayati bir işin vardı. O zaman gelme zaten camiye. O zaman zaten camiye gelme. Git hayati işini hallet ondan sonra kılmalısın. Tamam. Mesela namazın mekruhları bahsinde var. Bir i̇nsan mesela sofra kuruldu, iş daha çok çekiyor mesela. Çok böyle sevdiği bir şey var. Hatta bazı alimler sevmese bile sofra kurulduysa namaz kılmak mekruhtur. Niye? Abi senin aklını meşgul edecek o. Çok önemli bir işim var. Sen Namaz kılmak mekruhtur. Senin aklını meşgul edecek o. Niye? Abi namazın maksadı Allah'a dönmek. Eee e, ne alaka o zaman? O zaman olamaz düzgün namaz olmayacak ki. Adam gibi yemeğini ye, ondan sonra efendi efendi namazını kıl. Adam gibi işini yap, sonra efendi efendi namazını kıl. Ne yemeği adam gibi yiyorsun, ne namazını adam gibi kılıyorsun. Ne yemek adam gibi yemek oldu, ne namaz adam gibi namaz oldu. Tamam Onun için bak din bize beş vakit cami tavsiye etti. Hele haftada bir gün cuma namazı tavsiye etti. Niye? Mevla bizi içimize döndürüyor. Bırakın biraz sakinleşin ya. Dışarıda her cümle kavga gürültü, bağırış çığırış, bir sürü dalavere. Ya bir, bir temizliğin azıcık ya. Bir sakinleşin bir kendinize gelin, bir dönün içinize, biraz insan olun ya. Bir susun, biraz susmayı öğrenin, bir yarım saat bir susabilin hayatınızda ya. Allah Allah. Bir yarım saat gıdı gıdı etmeden böyle, kuzuliyi konuşmadan, sağ sola çakmadan bir yarım saatte durabilin ya. Bir böyle bir kabiliyetiniz olsun, bir yarım saat gözünüzü kapatma, başınızı önünüze eğme. Efendi efendi oturduğunuz yerde bir oturabilme, bak Mevla terbiye ediyor bizi. Gün Düşünsene şimdi, günün içinde beş kere bir sürü hayatın meşgaleleri var. Hadi gel kurum şimdi sen camiye. Bir otur bir sakinleş bakalım şimdi. Bir böyle bakıma geç böyle bir sakinleş. Hadi şimdi gene git. Şimdi gene gel. Böyle hep çekiyor Mevla Teala bizi. E biz Allah'ı dinlemiyoruz. Çalışmak ibadettir. Hadi be sen. Hani kendi kendini kandırınca kendini o kadar inanmış ki kendine bir de milleti de kandırıyor ondan sonra. Almış boşuna gidiyor. Çalışmak ibadet. Şey, şeytana ibadet olabilir. nefsini ibadet olabilir. Allah'a ibadet değildir. Allah'a yani çalışmanın ibadet Çalışmanın çalışmak Allah ibadet olur. Ama ya evliya gibi adam olması lazım onun ya. Etrafında o kadar para pul dönecek, iş güç dönecek. Bu adamın derdi Allah olacak. Yani mükemmel on numara adamdır o yani öyle bir adam. Öyle geçiyorum kardeşim sen. In, çalışmanın ibadet olduğu insanlar olur da ya onlar böyle adamlardır onlar öyle adam nerede bulacaksın sen ya? Bizim çalışmalar ancak nefse ibadet olur kardeşim. kendimizi kandırmayalım, milleti de kandırmayalım. Tamam? Namaz, namazın maksadı, asıl maksadı اَقِمِ salate لِذِكْرِي Beni hatırlamak için namaz kıl. Onun için bu vakitleri kıymet bilelim. Bak, cuma namazı illa, bak, günde beş vakit namaz var. Din bize tavsiye ediyor, kuvvetli tavsiye ediyor camiye gelin diye. Ama cuma namazı, eliniz mahkum geleceksiniz, gelmezsen sizi cehenneme atarım, yakarım sizi buyuruyor Mevla Teala. Ya hiç olmazsa, çok işim var, çok yoğunum. Haftada bir kere geleceksin camiye. Bir kere kafanı önüne yiyeceksin. Bir kere iş olmazsa oturacaksın. Bir duracaksın bir ya. Bir dur ya. Bir dur ya. Bir dur. Böyle çok hareket etmeyi böyle çok böyle koşuşturmayı artık maharet böyle daha. Ne kadar koşu öyle değil. Arkadaşlar en sakin işler en kıymetli işler. En sakin işler en kıymetli işler. Adam var böyle Diyelim ki operatör tamam, vinç kullanıyor. Buradan alıyor tonları, ta oraya götürüyor tonları. Adam ne onun ismi? Kamyon kullanıyor, tır Tonlar alıyor, yüzlerce kilometre götürüyor. Tamam mı? Bu adamın bir geliri var. Öbür adam, öbür adam böyle eline neşter alıyor. Böyle milimetrenin onda biri bir kesik atıyor. Onun bir senede kazandığını kazanıyor o bir saniye. İş inceldikçe, hareketi azaldıkça kıymeti artıyor. Öbürü tonlar taşıyor, yüzler kilometre taşıyor. Büyük iş. Pataküte pataküte mesela inşaatlar oluyor, yıkıyor, kuruyor falan böyle ortalık toz Değerini düşünseniz ekonomik değerini. Bir iş ne kadar küçülürse, mesela adam demir satıyor diyelim ki. Demiri, demir, demir gramla demir satıldığını duydunuz, gördünüz mü? Ama altını gramla satıyor. Altını tozunu saklıyor adam. Toz, toz. Ne kadar küçüldü, ne kadar inceldi, o kadar kıymet artıyor. Anladınız? mı? Biz böyle toplum böyle yap. Çalışmak, çalışmak, çalışacağız, kazanacağız, çalışacağız, kazanacağız, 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 kazanacağız. kazanacağız, kazanacağız. İnsanlıktan çıktık arkadaşlar ya. Yani. Onun için gelelim, bir duralım böyle bir. Bir Allah'ımıza dönmeye çalışalım, bir kafanızı önünüze eğin, bir oturun düşünün, Ya Rabbi deyin, sen beni affet deyin. Hatalarınızı düşünün, eksiklerinizi düşünün, yapmanız gereken şeyleri düşünün, yapmamanız gereken şeyleri düşünün. Sonra hesap yapın, bir daha bir daha ne zaman geleceğim camiye, arada ne yapabilirim böyle. Tamam, bırakın telefonu falan. Bırakın lafta muhabbeti gelirken uygun birisi varsa selam verirsin. Meşgul selam verme. Tespih çıkıyorsa selam verme. Kur'an-ı Kerim okuyorsa selam verme. Selam bile verme. Selam bile verme. Camiye geldin Kur'an-ı Kerim okuyorsa selam verme o adama. Ha, boş duruyordur. Bir sana bakmıştır o sırada. Kafası önündedir ona da selam verme. Ama sana bakmıştır. selamını Aleyküm de usulca da geç otur. Yakın arkadaşındır. Şöyle bir dizine dokunursun. Hani ne haber gibisinden. O kadar sadece bitti. O kadar ya o kadar ya. O ondan sonra başta böyle. O kaynatmaya başlar. Hayrola kardeşim ya. Hayrola ya. Bir daha kurma İnni en Allahu muhakkakan Allahum la ilahe illa ene sadece ben var Bir tek ben varım. O zaman fa'bud sen de sadece bana ibadet et. Hakkını salat beni hatırlamak için namaz kıl. Allah siz içinizden amin diyorsunuz. Allah'ım bana da size de bunu nasip etsin arkadaşlar. Bu kaçırdığımız, kaybettiğimiz bizlerde olmayan bir şey. Onun için biz namazımızdan almamız gerekeni almıyoruz. Halbuki namazın bizi böyle uçurması lazım, namazın bizi böyle nur haline getirmesi lazım. Almıyoruz onu. Niye? Çünkü böyle yapmıyoruz. Biz sadece işte Fazları vacipleri, sünnetleri, müsaapleri yerine getiriyoruz. Allah'ın kabul etsin. Tamam o kadar, o kadar sadece. Hani fıkıhla, fıkıha uygun tamam ama kalbe gelince kalbin alakası yok. İşte elhamdülillah çok şükür hamdolsun Rabbimize ki Mevla ondan hesabı çekmiyor Ondan hesabı çekecek olsa hafif olur. Evet. adı ufî hâlif müzâkûl nefsini Her nefis karşılığını görsün diye kıyamet saati mutlaka geliyor. Allah Celle Celaluhu yardımcımız olsun. تيقا بي النبي عليه الصلاه والسلام يقول: اعطي زمان لبيتكم انسان يرجع في الكون مرجع كيف؟ هم يروحون مدرسه ترجع، هم لا من سته محببه ترجع، لا لا ترجع. لا، اللهم امرئ يا احسن الكلام ابلغ النظر، كلام الله الملك العزيز العلام، قوله تبارك وتعالى في الكلام اسال الله، وإذا قرئ القران فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون، بسم الله الرحمن الرحيم. بل الحمد، رب السماوات، ورب الارض رب العالمين، بل هو الكبرياء في السماوات والارض وهو عزيز حكيم.